Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed. Bugün PUBG Mobile karşınızdayım. Ama random gireceğim yani. Öylesine takım arkadaşları gelecek. Bakalım ne alabilecek miyiz? Win alırsak güzel olur. Biraz da leş alsak yine güzel bir video olur. İnşallah güzel bir video olur. Güzel, zevkli bir video olur. Arkadaşlar adam var. DBS çıktı. Altımda galiba. Hele bir gelse. Şurada AK var. Hakan nereden sıkıyor? Bir dakika, yakında biri var mı? Ayak sesi dur geliyor. Arkadaşlar takım arkadaşımla lootlandık. Lootlar bitti. Ölmüş, onu çağırdım işte. AMR DBS yaptım ben de. Şu köprüyü kullanıp geçelim alana. Ondan sonra bakarız. Hayır, araba gitme. Tamam. Lan çocuk düştü. Aa, 7 düşmedi. Adam 7 mermiyi ya. Ondan hiçbir şey bırakmamışlar. Keşke AMR sıkmasaydım ya. Adamı vurdum vurmasına da. Ölmedi. Arkadaşlar böyle loot yaptım. Lan DBS. DBS. DBS önemlidir. Bayağı DBS mermisi çektim. Loot bu şekilde. Bir bomba eksik, onu da alamadım. 8x aldığım için. Onun dışında çok bir sorunumuz yok. Takım arkadaşımla birlikte bir alacağız inşallah. Bu araba geçenlere bir sıktım. HS silip bir tanesini baymıştık. Onlar da orada durarlar arkadaşımı tutmak için. Biz de yapardık bir şey de. Neyse. Biz alanın gelmesini bekliyoruz. Gelince görüşürüz. Arkadaşlar bu videoya like gelirse, yani bir like sayısını belirlemeyeceğim. İstediğim gibi gelirse sayı söylemiyorum. Onun sesini kapattım yani arkadaşlar. Ta ikinci numaranın. Güzel bir like gelirse yani ben söylemiyorum. Yani ikincisi gelecek. Gelmese de yine de çekeriz ama gelirse güzel olur. Mutlu olur. Şimdi alanla birlikte harekete çıkacağız ama şimdi değil. Alan gelince. Alan gelince görüşürüz. Arkadaşlar adamlar geldi. Her tarafımız sarılı. Bir dağda var, bir şu anda, bir bu tarafta. Bizimki çatıda onu yiyecekler.
Çocuğa yazık olacak orada ya. Bir dakika, o ne? Alan. Bak diğer taraftan sıkıyor. Şu dağda. Dağda varlardı en son. Aynen çıkmışlar galiba oradan. Dağdakiler zaten biz onları sıkmadığımız için bizi bilmiyorlar ama. Şu iki taraftan sıkıştık. Çatıdan indim. Bizimki hala çatıda. Allah ha buraya gelmiş. Onun sesini kapattım. Konuşuyor ama. Oo çok kastı, çok kastı. Bir dakika. Hocam nereden sıktın? Anlamadım ki hiç. Ay gördüm. İki kişiler lan. Bana bakıyorlar. Ay çok iyi, tamam. Biri gitti. Hocam şu yandaki nerede? Yandaki arkadaş. Üsttekiler iki kişiydi. Güzel, bizimki bir tanesini baydı. Şimdi tutalım. O alandayız, güzel. Üstteki var galiba. Ya alttakiler vardı en son. Bilmiyorum ya. Yapma. Cover'a geçtim. Yapacak bir şey yok, adamda MG var. Helal be! Çok iyi. Bir tane AVM vuruş. En fazla buraya geldim. Şuradan bir silah çıktı hemen rushlayacağım zaten. Sıkıntı yok. O MP severiz. Üstte adam var. Ha bot kardeş. Evet, güzelce bunu aldık. Şunu attık, şunu attık. Bunu böyle yaptık. Okeyiz. Hem mermiyi doldurup gidelim. Lan. Hayır ya. Ben bunu biliyordum olacağını. Aga hayır. Canlama kartını alamadım. Bizimkilerin çağırmasını bekleyelim. Ne bileyim hiç. Adam da bir şey söylemiyor. Söylemiyor derken adam bir ses çıkarmıyor. Geldiğim gibi biri çıktı karşıma.
Dur alamıyorum. Heyecanlandım adam. Korkuttu ya. Her bütün mermi, her şey var. İçeri girelim. Bunu da ver. Her şeyi yerleştirerek. Adam her yeri lootlamış galiba. Büyük ihtimal.